Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Dilan, Derya'ya haddini bildiriyor. Kan Çiçeklerinde heyecan devam ediyor. Sonunda Baran ve Dilan ayrılamayacağını anladı. Baran azat etmekte geç kaldığını, Dilan'da gidecek başka kapısı olmadığını gördü. Baran ve Dilan için artık işler farklı bir noktaya evrildi. Baran hatasını gördü ve sonuçlarına katlanmaya hazır. Baran tüm hödüklüğünü bir kenara bırakarak bu sefer Dilan'a içten yaklaşarak el uzattı. Dilan'ın gözlerinden AKA yaşa dayanamadı. Baran dik duruş sergileyerek Dilan'a bundan sonraki hayatı için güvence verdi. Dilan ailesini ve geçmişini bir kenara bırakacak. Dilan aile defterini kapatarak ümit bağlamamayı öğrendi. Bundan sonra kaybedecek hiçbir şeyi olmayan Dilan'ı izleyeceğiz. Dilan ayaklarının üzerinde durması gerektiğini çok yakında anlayacak. Bunun ilk mesajını bize Derya'ya durması gereken noktayı hatırlatarak yapacak. Derya hiçbir karşılık görmediği üstüne üstlük Baran'ın azarlamalarını yemesine rağmen hala 40 yıllık çiftmiş gibi gelin güvey olmaya başladı. Derya, Dilan'ın eve döndüğünü görünce çıldıracak. Hedefine bu kadar çok yakınken başa dönmek onun için kötü bir sonuç doğuracak. Hasan ve Fırat ise coşmuş töreyi yeniden alevlendirmeye çalışmıştı. Baran ve Fırat gerginliği yeni sonuçlar doğuracakken Azade babaanne kendi gücünü kullanarak onları durdurur. Hasan ve Fırat ortalığı karıştırmak için namlunun ucunu Cevdet'e çevirmeye kararlı. Gül'ün Baran'a haber vermesiyle büyük bir kaosu Baran engeller. Böylece Cihan'a da bazı şeyler ders olmuş olur. Baran'ın yalandan değil gerçekten Dilan'ın hakkını koruyup gözettiğini göreceğiz. Dilan'ın giyim kuşam da değişiyor gibi. Dilan bu kıyafetiyle Derya olmuş gibi görünüyor. Baran, kaderden Hanife'nin tokadını öğreniyor. Baran bir annenin neden Dilan'a tokat attığı gerçeğini anlayamıyor. Bu yüzden Dilan'a daha çok titremeye başlayacak. Zümrüt, Mine, Ali aşk üçgeni ise oldukça karışır. Mine gibi bir psikopat olduğu sürece ne Ali ne de Zümrüt doya doya bir aşk yaşayabilir. Ali'nin gözlerini açması Mine'den uzak durması için epey zaman var gibi duruyor.